Bismillahirrahmanirrahim. Mecmau Zevaid adlı eserde okumaya devam ediyoruz. Eserde ilim kitabında Bab-ı Macae inne sıdkı fil minel iman. Doğruluğun imandan olduğuna dair başlıklı bölümü okuyoruz. 324 nolu hadis-i şerif. Haddesena Hasan, Haddesena İbn Lehia, Haddeseni Hubiye İbn Abdullah an Ebu Abdurrahman el-Hubuli an Abdullah İbn Amr enne ricalun ca'e ilen nebi sallallahu aleyhi ve sellem fekale ya Resulullah ma amilel cenne. Bir adamlar Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme geldi. Bir adam, raculun, bir Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme geldi ve şöyle sordu. Ya Resulullah, cennetin ameli nedir? Cennetin ameli nedir dedi. Gale es-sıdk. Sıdk yani doğruluk. Ve iza sadakal abdu berre ve iza berre mine ve iza berre amene ve iza amene dehalel cennet. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem dedi ki kul doğru olunca birre kavuşur. Ve birre kavuşunca da iman eder. İman edince de cennete girer. Fezekerel hadis, bu hadisi andı, nakletti. Ve yeti bi temamihi fi zemmü kezb min kitabil ilm. Yalan hakkındaki bir bölümde, yalanı kötülendiği bir konuda bu hadisin tamamı geçti. İlim kitabında. Revahu Ahmet, bu hadisi İmam Ahmet rivayet etti. Ve fihi İbn Lehia ve huve daif. Bu hadisin ravileri arasında İbn Lehia olup o da zayıf bir ravidir. 325 nolu hadis. Haddesena Sureyh İbnül Numan, Haddesena Abdülaziz İbnü Ebu Seleme an Mansur İbni Uzeyn Mansur İbni Uzeyn an Mekhul an Ebu Hureyre gale gale Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem. Ebu Hureyre radıyallahu anh'tan Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmuştur. La yu'minul abdu la yu'minul abdu el imane kulluhu. Bir kul imanın tam kamil olarak tamamıyla iman etmemiş, toptan iman etmiş olmaz. Hatta yetrükel kezibe fil meza muza. Yani bir adam şaka bile olsa şakadaki yalanı terk etmedikçe de tam anlamıyla iman ederek iman etmiş olmaz. Vel mer'u ve inkâne sadıkan. Ve el mer'u ve inkâne sadıkan. Yani bu kul Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem buyurmuştur ki bu kul şakayla bile olsa, yalan ve haklı bile olsa tartışmayı terk etmedikçe, evet, doğru bile olsa tartışmayı vel mura'u ve inkâne sadikan, yani haklı bile olsa tartışmayı, yani cedelleşmeyi terk etmedikçe kamil anlamıyla, tam anlamıyla iman etmiş olmaz. Revahu Ahmet ve Taberani fil Evsat, Taberani Evsat adlı eserinde nakletmiş. Hadisin raviler arasında Mansur İbni Uzeyn olup velem era men zekerahu. Onun hakkında bahseden birini görmedim diyor. Yine hadisin konuyla ilgili hadislerin ilim kitabında geçmiş, edep kitabında da geçtiği ifade edilmiş durumda. 326 nolu hadis-i şerif. Bu an Ömer İbn-i Hattab Kale kale Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmuştur. La yabluğul abdu Sarihul iman, bir kul apaçık sarih bir şekilde imana erişmez. Hatta beda'a mizahu vel kezib. Mizah ve yalancılığı terk etmedikçe bir kul imana erişmez. Ve yed'al mer'u ve inkâne muhakkun. Yani haklı olsa bile mer'ayı yani tartışmayı, münakaşayı, tartışmayı terk etmedikçe de haklı bile olsa sarih bir imana, apaçık bir imana kavuşmaz. Revahu Ebu Yala fil Kebir ve fihi, bunun raviler arasında Muhammed bin Osman olup o da An Süleyman İbni Davud'dan nakletmiş. Lem era men zekerehuma, bu ikisinden bahseden, bu ikisini anan kişilere rastlamadım demektedir. Ayrıca açıklamasında Taberani Müsned-ü Şami'de Halid bin Hayyan tarikiyle Süleyman'dan tahriç etmiştir. Evet. 327 nolu hadis-i şerif. <clears throat> Haddesena Vaki gale semina el Ameş gale haddeseni an Ebi Umame gale gale Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmuştur. Yutbe'ul müminu alel haleli kullaha alel haleli kullaha illa kıyanetü vel kezb. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem, mümin her türlü özelliğe sahip olabilir. Mümin her türlü özelliğe sahip olabilir. Her türlü özelliğe tabi olabilir. Ancak hiyanet ve yalan hariç. Ve revahu Ahmet ve huve munkatı beynel Ameş ve Ebu Umame. Hadisi İmam Ahmet rivayet etmiş ama hadis munkatı, yani rivayet senedi kopuk. Ameş ile Ebu Umame arasında ki rivayet zinciri kopuktur. 327 nolu hadis-i şerif. Haddesena İbrahim İbni Ziyade Es-Saiq kâle haddesena Davud İbni Reşid kâle haddesena Ali İbni Haşim anil Ameş an Ebi İshak an Mus'ab İbni Sa'd an ebihi ennen Nebi sallallahu aleyhi ve sellem kal.
Nebi sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmuştur. El müminu
yutbe'u ala kulli haletun gayrel hıyane vel kezib.
Mümin her huya tabi olabilir, her huy müminde olabilir ancak hiyanet ve yalancılık hariç. Revahu Bezzar ve Ebu Yala ve ricaluhu ricalu sahih. Bezzar ve Ebu Yala rivayet etmiş olup hadisin ravileri sahihin de ravileridir.
Evet. 329 nolu hadis. Van İbn Ömer gale Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem yutbe'ul müminu ala kullu halkin leyse hıyaneti vel kezib.
Mümine her yaratılış huyu, her türlü yaratılış huyu
tabi olabilir ancak hiyanet ve yalancılık vel kezib hariç. Revahu Taberani fil Kebir. Taberani Kebir'de rivayet etmiş ve fihi Ubeydullah İbni Velid ve vez daif. Hadisin ravileri içinde Ubeydullah İbni Velid olup bu da El-Vasafi zayıf bir ravidir. Evet, 330 nolu hadis-i şerif. Haddesena Hasan İbni Musa, haddesena İbni Lehi'a, haddesena Ebu Esved an Abdullah İbni Rafi an Ebu Hureyre radıyallahu anh enne Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem kal la yüjtemi'u imanı vel küfrü fi kalbi emri'in.
Bir kişinin kalbinde iman ve küfür bir arada cem olmaz, toplanmaz. Vela
Yeştemi'u sıdku vel kezib, dürüstlük ve yalancılık da bir arada cem olmaz, toplanmaz. Cemi'an bir araya gelmez. Velemma yeştemi'u hıyaneti vel emaneti cemi'an.
Hıyanet ve emanet
de birlikte bir araya gelmez, içtima etmez. Revahu Ahmet ve fihi İbn Lehi'a ve huve daif.
Hadisi İmam Ahmet rivayet etmiş. Ravileri arasında olan İbn Lehi'a
zayıf bir ravidir. 331 nolu hadis-i şerif. Haddesena Ali İbni Abdülaziz. Haddesena Ebu Nuaym. Haddesena Süfyan an Mensur an Malik İbni Haris an Abdurrahman İbni Yezid an Abdullah gale kullu kılale yetu ve aleyha mümin illa hıyanet vel kezib. Şöyle buyurmuş Abdullah İbni Mesud Hazretleri radıyallahu anh, bütün sıfatlar müminde bulunabilir fakat hıyanet ve yalan asla. Hadisi Taberani Kebir'de rivayet etmiş. Ricalleri yani raviler sika ravilerdir. 332 nolu hadis. Haddesena Ebu Zur'a Abdurrahman İbni Amr Haddesena Yahya İbni Salih el-Vuhaziyyü Haddesena Muhammed İbni Ömer Et-Ta'i Haddesena Sabit İbni Sa'd Gale Semitu Muaviye İbni Ebu Sufyan.
Muaviye bin Ebu Sufyan'ı
işittim. Şöyle diyordu. Yagulu Gale Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle demiştir. Aleykum bis sadakatu. Size üzerinize sıdk, doğruluk, doğruluğa üzere olmak gerekir. Doğruluğa yapışmanız gerekir. Fe innehu Fe innehu yehdi ilal ber ve huma fil cennet. O sizi berre götürür, bire götürür ki bu ikisi de cennettedir. Ve iyyakum vel kezib, siz sakın yalancılıktan sakının. Yalancılıktan kesinlikle uzak durun. Fe innehu yehdi ilen fucur, insanı o fucura götürür. Ve huma finnar. Bu ikisi de ateştedir. Revahu Taberani fil Kebir ve isnadihi hasen. Taberani bu hadisi Kebir'de rivayet etmiş, isnadı hasendir. 333 nolu hadis-i şerif. Haddesena Muhammed İbni Asım, Haddesena Ali İbni Harab, Haddesena Hasan İbni Kesir, Haddeseni Ceddi Yahya İbni Kesir İbni Yahya an Abdurrahman İbni Necde el Hamasu anil Evzai İbni Yahya İbni Ebi Kesir an Ebihi Salih İbni Mütevekkil Gale Semi'tu Mazin İbnül Fadu Gadubi Yekulu Gale Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmuştur. Aleykümüs sıdk, sizin üzerinize doğruluğa yapışmak bir görevdir. Fe innehu yehdi ilel cennet. Muhakkak ki o sizi cennete götürür. Revahu Teberani fil Evsat. Teberani Evsat isimli kitabında nakletmiş. Ve fihi Yahya İbni Kesir. Bunun hadisin raviler arasında Yahya İbni Kesir olup o da metruk bir ravidir. <clears throat> Taberani El-Mücmel Kebir'de senedinde yer alan 3 ravi tanınmamaktadır. Evet, böylece bu bölümü doğruluk hakkında yazılmış olan bu bölümü okumuş olduk. Doğruluğun imandan olduğuna dair gelen rivayetlerle ilgili bölümdü. Başka bir sohbette buluşmak üzere. Allah'a emanet olun. Selamun Aleyküm ve Rahmetullah.